Merhabalar, bugün sizlerle yağ çekmeyen pişi yapacağım. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz bir adet yumurta, yarım paket hamur kabartma tozu, bir çay bardağının üçte biri kadar sıvı yağ, bir çay bardağı yoğurt. Evet, bu sıvı malzemelerimi güzelce bir karıştırıyorum. Şimdi aldığı kadar un ekleyeceğim. Büyük ihtimalle bir, bir buçuk bardak su bardağı olacak toplamda. Ben kaşıkla yavaş yavaş ekleyeceğim. Şu an dolu dolu üç yemek kaşığı unumu ekledim. Güzelce karıştırıyoruz. Evet, hala cıvık olduğu için hamurum iki yemek kaşığı kadar daha ekledim. Toplamda beş oldu şu an. İyice yine karıştırıyoruz. Tuz eklemeyi unuttum. bir çay kaşığı kadar da tuz ekleyip karıştırıyoruz. Onu yavaş yavaş ekliyoruz ki çünkü katacağımız un yumurtanın büyüklüğüne, yoğurdun sululuğuna göre değişiyor. Bakın artık katı bir hamur oldu gibi. Şimdi elimle tezgahta yoğurup açacağım. Evet, elimle yoğururken de bir kaşık daha un koydum. Sanırım artık yeterli olacak. Çünkü bakın artık ele yapışmayan yumuşak bir hamur. Hamurumu tezgaha aldım. Şöyle iki parçaya bölüyorum. Önce birini sonra diğerini merdane ile açacağım. Ve istediğim şekiller verip ister üçgen ister daire, yani su bardağının arkasıyla bile şekili verebilirsiniz, yuvarlak daire şeklinde. Şimdi merdane ile hamurumu açıyorum. Bu arada bir tavamızın içine de şu şekilde yağ koyup altını şimdiden açıyorum ki ısınsın. Evet, bu şekilde bu büyüklükte açtım. Çok ince olmasına gerek yok. İsterseniz bir su bardağının şöyle arkasıyla daire şeklinde şekiller verebilirsiniz.
Şu şekilde şimdi ısınan kızgın yağıma atacağım bunları tek tek. Evet, bakın yağımızda kıpırdamalar var. Kızarmış gibi. Şöyle. Oo, üst üste geldi ama sorun olmaz. Bu şekilde pişiriyoruz. Bakın balon gibi şişmeye başladı bile. Biraz kızarınca şöyle çevireceğiz. Diğer tarafları da bu şekilde kızarınca tavanın içinden alacağız. Tüm yapacağımız bu. Diğer yüzeyleri de şimdi pişecek. Kabımıza alacağız ve olmuş olacak. Umarım siz de denersiniz, beğenirsiniz. Hafif oluyor. Diğer tarifler gibi çok yağ çekmiyor. Bir başka videoda görüşmek üzere.